Siyasette birkaç şey var.
Ne istiyorsun amık?
Siz birkaç gün önce verdiğiniz bir demeçte HDP ile bugüne kadar ittifak yapmadığınızı söylediniz.
Doğru.
Fakat her ne kadar ittifak olmasa da veya adına doğrudan ittifak denilmese de HDP İstanbul, Adana, Mersin gibi illerde aday çıkartmayarak aslında dolaylı bir ittifak sağladığı yadsınamaz bir gerçek. Böyle de bir durum söz konusu. Şimdi Pervin Buldan, Mithat Sancar, iki eş genel başkan son dönemde yaptıkları açıklamalarda çok net bir şekilde diyorlar ki artık böyle gizlimiz saklımızla bir yere gidemeyiz. Doğrudan açıktan ittifak yaparsak yaparız, yapmazsak da yapmayız. Böyle bir çağrı ortadayken Cumhuriyet Halk Partisi HDP ile ittifak yapma konusunda neden çekingen davranır?
Şimdi az önce söyledim. Bizim bir ittifakımız var. Adına Millet İttifakı diyoruz. Siz Millet İttifakı'nın bileşenleriyle biz hepimiz birlikte hareket etmek zorundayız. Beraber belli şeylere karar vermek zorundayız. Bunu yapmazsak aramızda güvensizlik oluştururuz. Oysa bütün ilişkilerimizin güvene dayanması lazım. Tıpkı devlet yönetiminde vatandaşla yöneticiler arasındaki güven gibi. Bu güvenin olması lazım. Böyle bakıyoruz biz olaylara. HDP doğru. Büyükşehir bazı yerlerde belediye başkanı adayı çıkarmadı.
Destek.
Ama tamamı bize mi oy verdi? Bir kısmı bize, büyük bir kısmı bize, bir kısmı başka partilere mi oy verdi? Bir kısmı hiç mi sandığa gitmedi? Onu bilmiyoruz. Ama hayatın bir gerçeği var. Yani biz bunu yadsımıyoruz.
Bir de şöyle bir şey yok muydu?
Geldi CHP'ye oy verdi diye ne kızacak halimiz var. Tam tersine mutlu oluruz. Her siyasi parti oy kullanan her vatandaşın oyuna taliptir zaten. Yani biz de isteriz keşke AK Partililer de gelip bize oy verseler. Ve nitekim AK Partililer de bize oy verdiler. Yani İstanbul seçimlerinde çok sayıda AK Partili geldi, Cumhuriyet Halk Partisi adayına oy verdi. Ankara'da yine çok sayıda AK Partili geldi, oy verdi. Biz bunları da biliyoruz yani.
Yani siz Sayın Başkan, HDP'lilerin de oyuna elbette talibiz.
Elbette.
Her parti gibi ama masada olmayız demeye getiriyorsunuz herhalde. Net bir şekilde açıklamayı ben bu şekilde anlıyorum. Sayın Pervin Buldan'la Sayın Sancar, Muharrem
Ya HDP tarafında zaten <clears throat> özellikle son 1-2 aydan bu sunucuların da bahsettiği gibi açıklamalar geldi. Hatta bir tanesi şey dedi. Tamam biz bu yönetimden kurtulacağız da ötekiler de elinde kör bıçakla yönetime gelmeyi bekliyor gibi bir açıklama yaptılar. Yani evet tam AK Parti gidecek de işte CHP İYİ Parti gelecek. Onlar da sanki bize farklı mı davranacak tarzında bir açıklama geldi. İşte bir tanesi işte Pervin Buldan yanlış hatırlamıyorsam çıktı dedi ki artık karşılıksız hiçbir şey yapmayız şöyle de böyle de falan. Bir tane HDP milletvekili çıktı işte milletvekiliydi yanlış hatırlamıyorsam şimdi hafızam beni yanıltmıyorsa dedi ki işte Erdoğan'la tekrar görüşülebilir, belli şeyler anlaşılabilir falan. O yüzden orası biraz karışık. Hatta biz bunun üzerine konuştuk. YouTube'da da videosu var. Gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Sarıkaya'nın da dediği gibi diyorlar ki Cumhurbaşkanı'nın belirleneceği masada biz de olalım. Yoksa sonradan gelip bize şu aday olsun, destekleyin demeyin mesajını veriyorlar. Yani gelin birlikte çalışalım mesajını veriyorlar. Bir diğer taraftan da şöyle bir aslında açıklamalar da yapılıyor. İşte %50 artı 1 bu sistemde denklem, çünkü ittifak sisteminde böyle bir yüzde oranıyla işlediği için o zaman nasıl olacak? Yani HDP'nin de içinde olmadığı denklemde %50 artı 1 nasıl olacak?
Yani aslında amiyane tabirle HDP biraz da biz çantada keklik değiliz demeye çalışıyor.
Hayır efendim, zaten öyle bir partiyi çantada keklik görmek kadar yanlış bir şey yok.
Evet. Yani dolayısıyla HDP yönelik tavrınızı değiştirecek misiniz?
Hem öbür partiye bir saygısızlık olur. Yani bir partiyi çantada keklik görmek saygısızlık olur partiye. Biz her partiye saygılıyız. Bir şeyin de altını özenle çizmek isterim. Bütün partilerle görüşen tek parti de biziz. <clears throat> Çünkü bizim böyle bir tarihin bize yüklediği böyle bir misyon var. Biz kendi ülkemize her görüşe saygılıyız. Her kimliğe saygılıyız. Her inanca saygılıyız. Biz kendi ülkemizde demokrasi olsun istiyoruz. Herkes kimliğiyle, inancıyla, düşüncesiyle, görüşüyle saygı görmelidir. Dolayısıyla kimse ötekileştirilmemelidir. Temel felsefemiz bu. Tabii elbette HDP ayrı parti, biz ayrı partiyiz, İyi Parti ayrı parti, Saadet Partisi ayrı parti. Her birimizin programları farklı, her birimizin dünya görüşü farklı olabilir. Ama bir şey var yani hepimiz bir demokrasi istiyoruz kendi ülkemizde. Şiddet istemiyoruz, ötekileştirme istemiyoruz. Herkesin belli bir ekonomik güce kavuşmasını istiyoruz. İstihdam herkesin olsun istiyoruz. Devlette liyakat istiyoruz. <clears throat> Şu bizim partili diye alayım, bu bizim partili değildir diye almayayım. Veya şunun kimliği böyledir diye alayım, şunun kimliği bizden değildir diye veya farklıdır diye bunu devlet yönetiminde almayayım. Bunları tamamen bırakmak istiyoruz yani. Bunu yapacağız yani. Bunu yapacağız.
Benim sorum şu açıdan efendim.
Kararlıyız yani.
Cumhuriyet Halk Partisi veya onun öncesindeki veya devam ettiği parti olarak kabul edersek, Sosyal Demokrat Halkçı Parti döneminde 91 yılında işte yemin töreniyle başlayan bir problem ortaya çıktı.
Evet. Evet.
Ardından Kürt Konferansı ile gelen bir kopuş süreci ve sonra da HDP ile aranın açıldığı bir döneme tanıklık edildi. Siz 2019'u HDP tabanıyla veya HDP seçmeniyle yeniden bir barışın sağlandığı dönem olarak görüyor musunuz? Ve bu önümüzdeki süreçte başka bir şekilde evrilebilir mi?
Yani özetle onlar daha net bir durum bekliyor. Anlaşıldığı kadarıyla HDP diyor ki evet mi hayır mı?
Daha açık.
Yani bunu bize söyleyin, biz de ona göre davranalım. Sizin bu konuda yani yakın zamanda ya da orta vadede net olarak söyleyeceğiniz bir şey olacak mı?
Net olarak söyleyeceğimiz
Ya aslında burada şey olmasa dahi, hani parti bir ittifaka dahil olmasa dahi şu an halk olarak, halk diye yani baştaki yöneticileri falan değil de halk olarak HDP seçmenine baksan mesela gidip seçimde oy kullanmayacaklar ama hadi bir kısmı kullanmasın, vermesin olabilir. Yok ben tepki gösteriyorum falan diye. Genelden bahsediyorum. Ya şey mi diyecek? Aa abi gerek yok, Erdoğan'la yönetim devam etsin, biz de çok mutluyuz zaten bele. Çok iyi gidiyor. Her şey süper vallahi falan mı yapacaklar yani bilmiyorum.
Şey şu, onu gayet net ifade ediyoruz yani. Biz
Can Engrove demiş ki bir haftada çok şey değişir. Ekonomi, eğitim vesaire değişmez. Psikolojimiz rahatlar. Huzurla uyur. Fuck demeden uyanırız. Yüzümüz yeniden gülmeye, canımız <laughs> gelmeye başlar. Kime sorsam yorgun uyanıyor. Milletin ruhu bitmiş demiş.
bütün siyasi partilerle görüşürüz.
Eyvallah abi.
Bütün siyasi partilere saygı duyarız. <laughs> Her bir siyasi partinin programına,
HDP yönetimi içinde eski reisçi çok şaşırmam derlerse. Şeyden bahsediyorum. Seçmenden, yönetimden değil.
dünyaya bakışına saygı gösteririz. Onların demokrasi konusundaki görüşleri bizimle örtüşürse son derece mutlu oluruz. Böyle bakarız biz.
Peki.
Farklı bakmayız.
Yani diyaloğu koparmayacağız diyorsunuz.
Ama HDP'ye yönelik yani herhangi bir politika değişikliği CHP'nin ajandasında yok. Bugüne kadar nasıl geldiyse 2023'te de öyle yürüyeceğiz diyorsunuz, doğru mu?
Elbette yani şimdi şöyle, bir siyasi partiyi düşmanlaştırmak kadar yanlış bir şey yok. Bu Türkiye'yi böler ve ayrıştırır. Kutuplaştırmadan söz ettiniz. Bir siyasi partiyi düşmanlaştırdığınız andan itibaren siz demokrasiye inanmıyorsunuz demektir. Efendim işte HDP'yi terör örgütü üzerinden suçluyorlar. Şu örneği veriyorum. Kardeşim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terör örgütü mü yönetiyor? Genel kurulda HDP'nin temsilcisi ya da başkan vekili çıkıyor kürsüye. Sayın Bahçeli de el kaldırsa söz vermediği sürece konuşamıyor. Ben de el kaldırsam konuşamıyorum. Efendim AK Parti'nin grup başkanı,
Ben bunu daha önce 1000 kere anlattım yani.
grup başkan vekilleri izin isteyerek konuşurlar. Yani şimdi biz terör örgütü yönetiyor ve o izin vermediği zaman konuşmuyorlar mı diyeceğiz? Akıl var, mantık var.
Eyvallah Al Capone canımsın abi, çok sağ ol.
6,5 milyon oy alan bir siyasi partiyi düşmanlaştıramazsınız. Ha, eleştirebilirsiniz. Dünya görüşünü eleştirebilirsiniz, ekonomi politikasını, sağlık politikasını, eğitim politikasını eleştirebilirsiniz. Biz de eleştiriyoruz zaman zaman. Onlar da bizi eleştiriyorlar. Ama eğer 6,5 milyon oy alan bir siyasi partiyi düşmanlaştırırsanız siz demokrasiye inanmıyorsunuz demektir.
Peki.
Neden? Acaba bunlar neden gidip de işte bilmem falan partiye destek verdiler veya falan partiye destek verdiler veya destek vermediler. Destek verir vermez o ayrı bir şey ama yapmamız gereken şudur. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsuru ise ve bir anayasa bunu yazıyor ise her siyasi partinin diğer siyasi partilere de saygı göstermesi lazım.
Apo'nun yeğenleri mecliste gerçek anlamda yeğenleri, güzel demokrasi. İşte orada yapacak yani bir adım atacak olan kim? Devlet arkadaşlar yani çünkü elini kolunu sallayarak aday olamıyorsun. Biliyorsun aday olman için belli kriterler var. Buna izin veren de belli kurumlar var. Yani mesela HDP şöyle, HDP böyle vesaire falan filan deniliyor, konuşuluyor. Tamam eyvallah da HDP'nin o meclise girmesine izin veren, hadi partiyi bir kenara koyuyorsun, o işte Apo sizi, Apo'nun heykelini dikeceğiz, bilmem ne sizi tükrüğünde boğar falan filan diyen insanların meclise girmesini onaylayan bir yapı, bir kurum var. Yanlış mı? Kesinlikle yanlış benim görüşüme, benim düşünceme göre. Lan o zaman izin vermeyin. Yani anladın mı? Yani mesela burada konuşuyoruz HDP. HDP'ye bu sene 60 küsür milyon lira para verildi. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam 60 küsür. Kim verdi? Devlet verdi.
Heh, buyurun hadi. <laughs> Buyurun konuşalım yani. Partilere belirli ödemeler yapılıyor ya biliyorsunuz. Partiler şeyini devam ettirebilsin diye. HDP'de şu an Türkiye'de bir parti olduğu için para verildi. 60 küsür milyon lira. Ya bunları da göz önünde bulundurmak lazım bence bu tarz konuları konuşurken. <clears throat> Ha, içerisindeki insanların o bahsettiğim söylemleri olan, terör örgütüyle iltisaklı olan vesaire insanların da kesinlikle hukuk önünde yargılanması lazım. Ama şöyle bir fosforlu kalemle çizeyim üstünü, hukuk. Kesinlikle ya. Yani çünkü ama bir herhangi bir terör örgütü liderini öven bir insanın mecliste beni temsil etmesini ben kabul edemiyorum çünkü.
O nedenle söylüyorum. Bütün siyasi
Ha, HDP AK Parti için evet çok iyi bir malzeme. Yani görüyor, bunu görmemek için kör olmak gerekir. Yani HDP niye kapatılmıyor abi o zaman falan diyor değil mi? Şimdi Cumhurbaşkanı terörist diyor, o terörist diyor, bu terörist diyor, herkes diyor. Ne oldu? Kapatılıyor mu? Hayır. Yeni bir dava açıldı işte bir iki ay önce. Dava açtılar. Devam ediyor mu? Ediyor. Neden? Çünkü çok kullanışlı bir malzeme kendi kitlesine göre. Hatta Türkiye'deki çoğu insana göre. Eskimeyen bir silah. Aynen öyle.
partilerle görüşen
HDP terörist diyen kim? AKP. Peki neden HDP %12 alana kadar AK Parti'nin ortağı oldu? Peki neden PKK Türkiye'ye silah getirirken AK Parti deve kuşu gibi gözünü kapattı? Tabii ki HDP'nin %15 almasından korkulup Güvenlik Konseyi'ne girme ihtimali oldu. O zaman HDP terörist oldu demiş Al Capone.
tek parti biziz. Görüşüyoruz. Niye görüşmeyelim? Yani parlamentoda olmayan siyasi partilerle de zaman zaman görüşüyoruz. Geliyorlar yetkililer, oturuyoruz, konuşuyoruz. Onlarla da görüşüyoruz. Yani bir siyasi görüşü vardır. Sonunda hakem kimdir? Hakem halktır. Gidiyorsunuz ona. Ona başvuruyorsunuz. Vatandaş destek veriyorsa geliyorsunuz, destek vermiyorsa çekiliyorsunuz bir köşeye.